Herkese merhaba arkadaşlar, Magazin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. İbrahim Çelikkol'un rol aldığı Bir Zamanlar Çukurova dizisinin yeni bölüm fotoğrafları çıktı. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istediğim sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. İbrahim Çelikkol Bir Zamanlar Çukurova dizisinde Hakan Gümüşoğlu karakterine can veriyor. Ee, dizi reytinglerde de çok iyi gidiyor. Her hafta reytinglerde birinci sırada. Ee, İbrahim Çelikkol'a dair her şeyi kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. İbrahim Çelikkol'a dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.